Yakın zamanlardaki sinematik başarısıyla birlikte Marvel çılgınlığı en üst seviyeye çıkmış durumda. Peki Marvel oyunları ne durumda?
Peter, my man, you see all that? <laughs>
WatchMojo.com Türkiye'ye hoş geldiniz. Bugün pelerinlerimizi ve taytlarımızı en iyi 10 Marvel oyununu sıralamak için giyiyoruz. 10 numara X-Men Legends 2 Rise of Apocalypse. İlk oyunun sağlam action RPG oynanabilirliğinin üstüne kurulan X-Men Legends 2 Rise of Apocalypse orijinaldeki her şeye ve fazlasına sahip. Epik hikaye, bildiğimiz X-Men ve Brotherhood of Mutants arasındaki savaşı alıyor ve ters çeviriyor. Böylece süper kötü Apokalips'i yenmek için ortaya çıkan huzursuz bir ittifak oluşuyor.
It appears we both have a grievance with Apocalypse.
Çizgi romanlardaki birçok karakterin gözükmesi ve muhteşem oynanabilirlik döngüsüyle X-Men Legends 2, X-Men'e yapılmış süper bir ek. 9 numara X-Men Mutant Apocalypse. Animasyon X-Men televizyon dizisiyle birlikte X-Men Mutant Apocalypse, 90'ların genç Marvel hayranları için dayanak noktasıydı. Oyun içindeki fazla aksiyonla birlikte muhteşem grafiklere ve zorluğa sahipti. Oyunun en özgün ve en önemli özelliği ise 5 karakter arasında tercih yapılıyor olmasıydı. Wolverine, Cyclops, Psylocke, Gambit ve Beast. Capcom tarafından yapılmış olması dolayısıyla Street Fighter 2'ye olan benzerliği gözle görülür ve bu sayede de oyun klasik herkesi dövelim kafasından çok daha ötede. 8 numara X-Men Origins Wolverine. 3 kez üst üste X-Men oyununu görmek belki biraz fazla gözüküyor olabilir ama bu seri kendini oyunlarla çok iyi adapte ediyor. Ayrıca Origins Wolverine katıksız bir kabadayı oyunu. Wolverine olarak oynuyorsunuz ve dünyada her yeri orayı burayı keserek ve etrafta leşler bırakarak gidiyorsunuz. Cidden oyun aşırı kanlı ve şiddetli. Oyunun filmden daha iyi olduğu birkaç örnekten bir tanesi. Konu filmden sahneleri alarak Hugh Jackman'ın da içinde olduğu birkaç film aktörünün muhteşem seslendirmeleriyle birleşiyor.
You're alive because of her.
7 numara The Incredible Hulk Ultimate Destruction. Öfke ve kaosu bir araya mükemmel şekilde toplamak uzun sürdü ve o The Hulk ve Ultimate Destruction Hulk'un şiddetli öfke nöbetlerini tatmin edici bir şekilde tekrar yaratan oyun. Oyun, oyuncuya dünyayı keşfetmesi ve yok etmesi için muhteşem bir özgürlük veriyor. Ayrıca farklı farklı kötülerle dövüşürken duvarlarda koşmanızı, büyük binalara tırmanmanızı ve devasa atlamalar yapmanızı sağlayan bir hareket seti var.
Aynı zamanda Paul Jenkins tarafından yazıldığını söyleyelim. Kendisi bir dönem Hulk çizgi romanı yazarıydı. 6 numara Lego Marvel Super Heroes. Diğer oyun adaptasyonları gibi Lego Marvel Super Heroes Marvel serisini alıyor ve Lego dünyasının içine sokuyor.
Fools! This place is mine to rule!
Bu oyunda 150 Marvel karakteriyle oynama imkanınız var ve hepsi kendine ait özel hareketler ve yeteneklere sahip. Marvel evreninin en ikonik yerlerini de içine katan açık dünya haritasıyla Lego Marvel Super Heroes, Marvel hayranlarına içinde boğulacakları kadar uzun oyun süresiyle birlikte vermiş olduğu muhteşem bir hediye.
Why'd it take so long to plan?
Approvals, counter signatures, 4 rounds of notes. You can't believe the bureaucracy I deal with.
Oyun Stan Lee'yi açılabilir karakter olarak bile sunuyor, düşünün yani. 5 numara Captain America and the Avengers Arcade versiyonu. Evdeki konsollara kötü bir şekilde transfer edilmiş olmasına rağmen bulabileceğiniz en iyi Captain America and the Avengers arcade'lerdeydi. Aslına bakarsanız birçoğu bu oyunu tarihin en iyi çok kişili dövüş oyunu olarak görüyor. Oyun geleneksel kavga oyun tarzını sunuyor ve en iyi para harcamaya açık birkaç arkadaşlayken oynanıyor. Oyuncular Avengers'ın 4 karakteri arasında tercih yapabiliyor. Captain America, Hawkeye, Vision ve Iron Man.
Captain America!
Ama diğer karakterler doğru güç kaynakları toplanınca oyunun bazı bölgelerinde size yardıma gelebiliyorlar. 4 numara Marvel Ultimate Alliance. Marvel oyunu yapma konusundaki mükemmelliklerini bir daha kanıtlayan Raven Software, Marvel Ultimate Alliance'ı çıkarttı. Oyunun içinde Marvel'ın birçok süper kahraman ve kötüsü yer alıyor.
Speaking of that, what is our next mission, Colonel?
Oyun X-Men Legends oyununun bir nevi ruhani varisi ve onları muhteşem yapan, aynı tarzda action RPG oynanabilirliğe sahip. Tabii ki bu oyun daha iyi grafikler ve sunumla geliyor. Ha, bir de delicesine derin karakter altyapıları da var.
But make no mistake, death for the X-Man is inevitable.
Eğer Marvel'ı ve action RPG'leri seviyorsanız bu oyunu kesinlikle oynamalısınız. 3 numara Spider-Man 2. Spider-Man 2, önceki Spider-Man oyunlarında olanın aksine bu sefer sadece havaya bir örümcek ağı sıkıp asılı kalmak yerine binaları kullanıp sallanarak oyuncuya gerçek Spider-Man hissi vermeyi başaran bir ağ sallama mekaniği getiriyor. Oyun fantastik bir his yaratıyor ve oyun versiyonu olan New York keşfetmek için birebir.
Sadece konsol versiyonunu oynayıp bilgisayar versiyonundan uzak durduğunuza emin olun. Çünkü oyuna çok aptal bir port getirildi.
But didn't Spider-Man pass his tests?
2 numara X-Men Arcade. Arcade'lerin artık kaçınılmaz sonlarına yaklaştıklarını göstermeye başladığı zamanlarda X-Men Arcade kabini kendini fazlaca gösteriyordu. Bu kabinin farklı versiyonları olmasına rağmen en iyisi büyük ihtimalle en büyük olandı. Yani aynı anda 6 kişinin oynayabildiği. Bu oyunu 5 tane arkadaşınızla birlikte oynuyor olmanız tamamen bir zevk patlaması. Çünkü oyunun dövüşleri mükemmel ve grafikleri de çok iyi. Oyuncular Cyclops, Colossus, Wolverine, Storm ve Nightcrawler'ı seçebiliyor. Ya da Magneto'nun sayısız minionlarına karşı Dazzler'la kala kalabilirsiniz de. Birinci sıradaki oyunu açıklamadan önce gelin almaya değer diğer oyunlara bakalım.
Over and over again, I have watched all of this and so much more.
1 numara Marvel vs. Capcom 2. Bu popüler serinin 3. oyununun çıkmış olmasına rağmen bizim favorimiz hala Marvel vs. Capcom 2. Çünkü çok büyük bir karakter havuzu var. İki boyutlu karakter görüntüleriyle ve 3 boyutlu arka planlarıyla övünç duyan oyunun görselleri gerçekten inanılmaz. Sadece gözleri iyi görünmüyor çünkü oyunun kendisi de bir o kadar iyi. Hızlı komboları ve hem Marvel evreninden hem de Capcom oyunlarından geniş bir seçenek sunan Marvel vs. Capcom 2 kesinlikle klas bir dövüş oyunu olmayı sürdürüyor ve bizim için yapılmış en iyi Marvel oyunu. Listemize katılıyor musunuz? Sizin en sevdiğiniz Marvel oyunu hangisi? Daha süper Top 10'lar için WatchMojo.com Türkiye'yi takip etmeyi unutmayın.
You're insane! Not as insane as you think.